Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'deki harekelerin üstün, esre ve ötre konularını, kalın harfleri, ince harfleri öğrenmiştik. Şimdi bunları uygulamaya geçerek ikinci alıştırmamızı okumak istiyorum. Razeka. Ra harfi üstün geldi. Ra harfi üstün ve ötre olunca kalın okunuyordu. Ra, Z, K. Ra, C, R. K, Ra, E. Z, Ra, B. Z, H, Ra. Zahera. Y, D, K. Yedeke. Ra, F, R. Rafe'a. Sa, B, Ra. Sabera. Şehide. Şehide. A, Mi, Le. Amile. Se, Mi, A. Semi'a. Ha, Mi, De. Hamide. Fe, Ri, Ha. Feriha. Dikkat ettiyseniz burada Ra harfi esreli geldiği için ince okuduk. E, Mi, Ne. Emine. Ta, Fi, Ka. Tafika. Sa, I, De. Saide. Ru, Sü, Lü. Rusülü. Hu, Lü, Ku. Huluku. Kü, Tü, Bü. Kütübü. Sü, Lü, Sü. Sülüsü. Ku, Ti, Le. Kutile. Sü, İ, Le. Süile. Fe, Hü, Ve. Fehüve. Sa, Me, Dü. Samedü. Zü, Ki, Ra. Zükira. Gu, Fi, Ra. Gufira. Me, Ra, Zu. Merazu. Cü, Mi, A. Cümi'a diyerek okuyuşlarımızı yapalım. Buradaki dikkat etmemiz husus kalın harflerin, ince harflerin, boğaz harflerin okunuşlarına dikkat ederek okumamız lazım. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.